Gazeteci, yazar, Theta Healing eğitmeni ama her şeyden önemlisi Türkiye'nin gurur duyduğu ödüllü bir gazeteci sevgili Ayşegül Ekinci. Doktor Demartini, Sır kitabının yazarı, e, Hollywood'da birçok ünlünün mentörü.
Aynen.
Onunla uzun yol arkadaşlığın var.
Öyle.
Kitabınla ilgili müthiş övgüler yağdırdı.
Tabii ki. Şu anda röportaj yapmadığım dünyada dünya yüzü kalmadı.
Yani diyorsun ki <laughs> dünyayı gezdim, onca isim tanıdım, ünlüsünden ünsüzüne, zengininden fakirine herkesle beraber oldum.
Evet.
Mutluluğun sırrını çözdüm.
Savaş muhabiriyim. Savaşın olduğu yerde acı var, travma var, üzüntü var. Bir haberci olarak bunlara tanıklık etmek ve bunları ekranlara yansıtmak aslında kolay değil. Savaşın ortasında insanlar bir bardak suyla mutlu oluyorlar. Tabii ki çok seyahat ettiğim için, Türkiye'yi temsil ettiğim için aynı zamanda çok fazla insanla haşır neşir olan bir haberciyim. Otomatik olarak empat oluyorsun.
Tabii.
İnsanlara kalpten bağlanıyorsun. Kişisel gelişimin çok içindeyim, eğitimler almaktayım. E, bu kadar acı yaşayan, gören birisi olarak e, biraz aslında eğitimleri ben bu yöne doğru kaydırdım. Dünyanın her yerinde insanlar ne istiyor? Öncelikle sağlıklı olmak, iyi bir hayat koşulu, evim olsun, iyi bir hayat arkadaşım olsun. Bazen öyle ilginç bakıyorsun, çok önemli birisi. Para, bolluk, bereket dediğimiz olay her şey ama mutlu değil.
Mutlu değil, doğru.
Öbür tarafta başka bir insanı görüyorsun. Azıcık aşı, hani dersiz başım, aynen öyle ama mutlu.
Ağrısız başı.
Burada çok kompleks bir olay yok. Çoğumuz kendimizi aslında tanımıyoruz. Öncelikle kendini tanıyacaksın.
Hı hı.
İkincisi, hayat önceliklerini belirleyeceksin. Ben e, haberciliği aslında yani meslek olarak değil hayat e, tarzı olarak benimsemiş birisiyim. Yani önceliklerine göre hayatını organize ettiğin zaman aslında daha mutlu oluyorsun. Üçüncüsü, hayatta olman, nefes alman bile bir mucize. Teşekkür ve şükür o kadar önemli ki. Sabah kalktınız, bir beş dakika gözünü kapat, sahip olduğun her şey için teşekkür et. E, bilim adamları yaptıkları deneylerde şükür ve teşekkür frekansının gerçekten çok mucizevi ve yüksek bir frekans olduğunu keşfediyorlar. Başka çok önemli şey anda kalmak. Şu anda biz geçmişi düşündüğümüz zaman ne yapıyoruz? Frekansımız hep geçmişte. Ve geçmiş genelde anılarla ilgili olduğu için anıların çoğu da negatiftir.
Hı hı.
Gelecekle ilgili de işte ne yapacağım, nasıl olacak, kuşku, kaygı. Yani iki düşük rezonans arasında sen şu anda aslında evet anı yaşayamıyorsun.
Sıkışıp kalıyorsun.